Yaşlı bir dişi. Aferin benim kızım.
Ürettik tabii canım. İyi köpekler ürettik.
Bilindik bir köpek var mı?
Aynen. Simar'ı ben ürettim.
Denizli'deki.
Denizli Simar üreten sahibi benim yani. Ben ürettim, ben yetiştirdim.
Uçuralım bunu.
Uçuralım.
Hava çok güzel arkadaşlar. Şimdi bir çay içeceğiz Allah nasip ederse.
<laughs> Yani.
İşte bunlar tam sevmelik. 2 günlük kuzular arkadaşlar. Görüyorsunuz. <laughs>
Bunlar içeride ayrı bölüme.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Acıpayam turuna devam ediyoruz. Bademli mahallesindeyiz arkadaşlar. Ve abimizin yanındayız. Merhaba abi, nasılsın?
İyiyim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne var ne yok?
Allah'a çok şükür.
Seni bir tanıyalım.
İsmim Özkan Tekin.
Evet.
ACIPAYAM Bademli Mahallesi'ndenim. 2021 yılından beri hayvancılık yapıyoruz.
Geçeyim ben.
Ve Allah nasip ederse yapmaya devam edeceğiz.
2021 yılından beri küçük başla uğraşıyorsun.
Evet. Bir küçük başla uğraşıyorum. Bir ara verdim bir 5-6 yıl.
Evet.
Sonradan tekrardan devam ediyoruz. Küçükbaşı devam ediyoruz. Döndük yani küçükbaşa.
Yazın yaylaya çıkarıyorsun.
Yazın yaylaya çıkıyorum. 6 ay yaylada kalıyorum. Eşiler Yaylası'nda. Kışın burada bakıyoruz işte.
Bademli mahallesinde bakıyorsun.
Badem Mahallesi'nde. Evet.
Ortalık dağlık. Çok güzel.
Evet.
Şöyle bir çek istersen Görkem. Koyunlarımız burada. İçeride de koyunlarımız var.
Yavrulu olanlar içeride.
Evet. Çok güzel. Senin Özkan abi kurtlarla maceran çoktur.
Dağlarda.
Tabii çok.
Yaşadığın şeyler var mı?
Ya tabii canım, mutlaka oluyor yani.
Hı hı.
Oldu. Birkaç sefer daldı yani sürüye.
Ne oldu? Zayiat falan oldu mu?
Oldu canım, birkaç geldiği zaman illa oluyor. Ama tabii çok fazla olmadı. Köpeklerimiz iyi olduğu için fazla zayiat verdirmiyor.
Evet. Zayiat verdirmiyor.
Zayiat verdirmiyoruz. Aynen.
Bu da dişi köpeğimiz herhalde.
Aynen, bu dişimiz ismi Karam. 9 yaşında dişimiz.
Şu an hamile herhalde.
Hamile, evet.
Çok güzel.
İsmi bunun Karam.
Karam. Karam dişi.
Bir damar Simar, bir damar Reşo.
Reşolardan yani.
Reşo'lardan.
Simarlardan.
Annesi Reşo'lardan, baba Simar'lardan.
Evet. Ama çok güzel bir dişi.
Hı.
Nasıl koyunla arası? Sürüyle.
Asla ayrılmaz. Sürülü, çok sürüyü sadık bir hayvan.
Şimdi yeni yavrular olacak. Bir ay sonra falan herhalde.
İnşallah Allah nasip ederse bir yıl sonra.
İyi, bereketli olur inşallah. Maşallah. Ben bu dişiyi çok sevdim. Her gittiğim yerde bir köpek buluyorum. Burada da bunu sevdim. <laughs> Aynen.
İyidir maşallah. Çok uysaldır.
Çok uysal, çok güzel zaten.
Sürüydü, çok sadıktır.
Yani böyle görünüşünden belli oluyor hani sürüyle alakası, sürüye sadıklığı, kurtla mücadelesi kendini belli ediyor köpek yani.
Evet.
Çok güzel. Kaç tane köpeğin var abi?
Şu anda 5 tane, 6 taneydi. Dün bir tanesi vefat etti.
Biz gelmeden önce.
Aynen.
Şansımızdan arkadaşlar.
Yaşlandıydı. O da çok iyiydi. O da çok kurtçu bir hayvandı.
Evet.
Onu kaybettik. Şimdi artık bunlarla devam edeceğiz. 5 tane daha var.
5 tane var.
Aynen.
Yazın bunlarla gideceksiniz.
Bunlarla gideceğiz tabii. Daha yavrulardan da yetiştiririz Allah nasip ederse.
Aynen, yavrulardan da yetişir.
Yavrulayacağız ya. Bunun yavrusu var. O da yavrulayacak. Bir tane daha dişimiz var orada.
Senin yaş kaç abi?
46 yaşındayım.
46 yaşındasın.
Evet.
Çiftçilik var.
Çiftçilik var, hayvancılık var.
Hayvancılık, çiftçilik. Başka herhangi bir işle uğraşmıyorsun.
Evet. Hayır.
Bunlarla uğraşıyorsun.
Bunlarla uğraşıyorum.
Çok güzel. Başka beslediğin hayvan var mı abi? Koyun, kuzu, köpek hariç.
Valla güvercin var.
Evet.
O tavuklarımız var işte.
Hı hı.
Güvercin de oğlanın hastalığı, sempati. O oğlan çok o hayvan sevgisi var. Bulduğu her şeyi alıp geliyor o da. <laughs> Çok aşırı hayvan hastası oğlan da.
Ya yer müsait şimdi.
Aynen. Yerimiz de müsait.
Dağlık çok güzel. Hava çok güzel arkadaşlar burada.
Aynen. Bir de merak ediyor yani, oğlan da çok meraklı.
Çok güzel hava var.
Çok hayvan sever, hayvan hastası. O yüzden işte yapıyoruz.
Şimdi bu bölgede kurt geliyor mu? Çakal mı geliyor? <clears throat> Domuz illaki vardır.
Ya hepsi de var.
Hı hı.
Çakal da var, kurt da var. Kurt geliyor.
Buraya geliyor mu peki?
Geliyor tabii canım, buraya da geliyor ama buraya girmiyor. Yerimiz muazzam. Köpek hayvanlarımız iyi. Burada girmiyor.
Evet.
Bir arazide olmuş olsak, yaylada olmuş olsak yaklaşabilir de buralara yaklaşmıyor.
Evet.
Ama hani Yeşildere Mahallesi var. Orada
Hı hı.
avluların içini falan girip zarar veriyor yani.
Alıp zarar veriyormuş yani.
Zarar veriyor yani.
O da köpeğin olmadığından veya iyi olmadığından.
Oralarda zarar veriyor. Köpeğin iyi olmadığından tabii canım. Varmış mesela bir iki köpek.
Hı hı.
Köpekler kaçıyormuş kurttan.
İşte.
O sürüye girme mi girer tabii.
Girer tabii. İlla ki köpek güzel olması gerekiyor arkadaşlar.
Aynen. Köpek sağlam olması lazım.
Köpek sağlam olacak, yoksa sürü sahipleri çok aşırı derecede zayiat verebiliyor.
Kurt. Evet.
Şuradan içeri girdiği zaman Göster şurayı istersen Görkem. Şuradan kurt girdiği zaman hepsini telef ediyor arkadaşlar.
Evet.
O yüzden köpeğin önemi burada anlaşılıyor işte, iyi köpeğin önemi.
Aynen. İyi köpek.
Çok güzel. İstersen şöyle hayvanlara bakalım abi. Başka köpeklerimize bakalım ilk başta istersen. Köpekleri gezelim.
Bakalım yavru olanlar da var içeride istersen onları bak.
Öyle mi? Kuzulara bakalım. He. Kuzumuz var mı bir tane? Yeni yavrulardan.
Var. Dur alıp gelelim abi. İçeride.
Orada yatıyor bak. <laughs> Gel gel. Maşallah.
<laughs> Dur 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 dur.
Maşallah. Kaç günlük abi bu?
Daha 2 günlük.
2 günlük.
Hı hı.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bakayım? Fıstık. Maşallah ya.
<laughs> Yani.
İşte bunlar tam sevmelik. 2 günlük kuzular arkadaşlar. Görüyorsunuz. <laughs>
Bunları içeride ayrı bölüme ayırıyorum.
Evet.
Şov ezilmemesi için. Bunlar canlandıktan sonra diğerlerinin içini bırakıyoruz.
He, annelerinle beraber mi?
Anneleriyle beraber evet.
Şimdi bu koyunlardan sütünden mi faydalanıyorsun en fazla, etinden mi abi?
Tabii ki sütünden ama şu anda değil. Şu anda kuzular emiyor.
Hı hı.
Yazın yaylaya çıktığımızda sağım yapıyoruz. Sütünden, yoğurdundan faydalanıyoruz.
Sağım yapıyorsun. Kesim mesim işleri nasıl oluyor? Kesim yaptırıyor musun?
Kesim tabii kuzulu kurbanlık.
Kurbanlık mı yapıyorsun?
Kuzu yetiştiriyorum. Kurbanı satıyorum nasip olursa.
Kurbanda satıyorsun.
Kurban satıyorum. Bıçaklık da olabiliyor. Yani yetiştirip bıçaklık da evet.
Bıçaklık da oluyor. Hangi cins koyun besliyorsun abi?
Ya şimdi sakızdı bu, Mernoz dönüşüyorum artık. Sakızdan Mernoz dönüşüyorum.
Sakızdan o Anadolu Merinos mu oluyor kırıldığı zaman?
Kırma evet. Mernoz dönüyorum. Tabii evet. Anadolu Mernoz.
Öteki arkadaşlar da öyle söylüyorlardı.
Aynen Anadolu Mernoz.
O biraz daha verimli oluyormuş herhalde.
Aynen aynen. Anadolu Mernoz.
Anadolu Merinos.
O tabii biraz daha o daha fazla et cinsi.
Et cinsi değil mi?
Et, evet. Et cinsi.
Süt verimi nasıl onların?
Süt verimi de iyi canım.
Hı hı.
İyi yani süt verimi de iyi et.
Biraz daha büyük mü oluyorlar onlar kırıldığı için?
Tabii. Aynen. Et oranı fazla oluyor yani.
He.
Yüksek oluyor et oranı.
Çok güzel. Kuzularımız da bu şekilde arkadaşlar. İstersen Özkan abi bir de köpeklere bakalım.
Bakalım.
<laughs> Maşallah. Şu dişimiz var ya. Ben çok sevdim ya. Gel.
Gel bakalım karam dişi. Gel kızım. Gel, çok da şey maşallah. Böyle insancıl, akıllı bir dişi. Tüy yapısı falan çok güzel ha. Kızım. Sen ne yapıyorsun bakalım? Şöyle. Maşallah. Hakikaten şu gözlerde güzel bir yaşanmışlıklar var arkadaşlar. Yaşlı bir dişi. Aferin benim kızım. Maşallah.
Gel kızım.
Onlara da gidelim abi. Enikler var herhalde.
Gel kızım, gel.
Gel kızım. Şu dişimiz mi abi?
Bu dişimiz
Kaç?
7-8 aylık.
8 aylık.
Hı hı.
Evet.
Heybetli'nin kızı.
Heybetli'nin kızı.
Hı.
Gel.
Annesi de aynı Avşar soyu Simarlar'dan. Bu 8 aylık dişimiz Heybetli'nin kızı.
Şimdi bunu neyle çiftleştirmeyi düşünüyorum büyüdüğünde?
Bunu şu anda daha bakalım bir şey belli değil yani.
Belli değil mi?
Burada bir dişimiz daha var. Bu biraz insancıdır. Kızım. Nazlı. Bu da kendi dişim Karam'ın yavrusu.
Evet.
Babası Karam'ın yavrusu.
Ha, kara mı yavrusu bu? Hmm.
Babası Abdullah Dumlupınar'ın Çakır. Bunu da Keysan'ın köpeğiyle çiftleştirdik. Bu da hamile Allah'ın izniyle. Bu daha yeni yani.
Şey Yunus'un köpeğiyle.
Yunus, evet. Yunus Keysan'ın.
Şöyle bir hafif kara bir köpeği var.
Evet.
Çektik biz onu. Güzel bir köpek.
Güzel, evet.
Aynen.
Onunla eşledik.
Ha, güzel. Vallahi tam uyum sağlar yani bununla.
İnşallah bakalım.
Çok güzel. Vallahi çok iyi yapmışsın abi. Bu kaç aylık demiştin? Kaç günlük?
Bu 2 yaşında işte.
2 yaşında şu anda.
Daha ilk yavru alacağız nasip olursa bundan.
He, ilk yavrusunu alacaksınız.
Hı hı.
Çok güzel.
Birkaç sefer boş geçirdik.
İyi yapmışsın vallahi. Neyle besliyorsun abi genelde?
Ya genelde yal yapıyorum ben.
Hı hı.
Yazın dağda yal yapıyorum. Burada da Sakatat mezbenden getiriyoruz işte onlardan.
Evet. Onlar yiyorlar.
Yine yalı da devam ediyorum yani. Yal yer, yalı alışkın yal yerler yani.
İyi.
Yalı biliyorsunuzdur. Unla, suyla, yal.
Biliyorsun. Arpa unuyla su karıştırıyorsunuz.
Arpa unla, evet. Aynen. Aynen.
Sıcak olursa su daha güzel oluyor herhalde.
Aynen tabii çok kaynamış su olacak.
Aynen.
Su kaynamış su olacak.
Onu diğer köpeğimize de geçelim. Özkan abi.
Nereye gitti galiba bizim öbürleri?
Bir güzel bir erkeğim vardı.
Ha az önce.
Aynen.
Buradaydı ama. Simar! Simar! Nereye gitti onlar?
Tabii köyde salınık arkadaşlar köpeklerin çoğu.
Evet.
Rahat rahat dolaşıyorlar.
Allah Allah. Şimdi vurdular diye.
Sende avcılıktan mı var Özkan abi?
Evet var.
Orada av köpekleri var.
Babadan dededen var. Babadan dededen kalma.
Evet.
O da bir hastalık.
Bunların şeyine, cinsine, ırkı ne oluyor bunların?
Bunları biz tavşancı diyoruz.
Evet.
Zahar diyoruz.
Hı hı.
Kimi yerde kopay diyorlar.
Kopay diyorlar bunlar aynen.
Kopay evet.
Bu ısırır mı?
Hayır hayır. Bu da yavrumuz 7 aylık.
Gel gel gel. Gel şöyle bir çekelim seni gel. Kopay yavru arkadaşlar gel. Aferin. Aferin benim. Gel gel bakalım. Gel. Bu da tavşancı mı oluyor?
Evet.
Tavşancı kopay. Kaç aylık abi bu?
7 aylık.
7 aylık mı?
Aha.
Aferin. Sen av mı yapacaksın bakalım? Yok yok yok. Hayır. Ben biraz sert severim. <laughs> Bu da yavru.
O da yavru.
Gel.
Bunu abi arkadaşım getirdi. Sedirin bu.
Gel. Gel bakalım. Gel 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 gel. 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 İkisi kardeş mi yoksa?
Hayır farklı.
Farklı mı?
Hı hı, farklı.
Çok güzel. Bu da var. Bu biraz büyük mü?
O da bu evet. Bu 2-3 yaşında. Bu yetişkin usta.
3 yaşında bu da. He. Bunları öğretecek olan bu mu?
Tabii.
Gel. Gel kızım. Gel bakalım gel. Aferin benim kızım. Sadece tavşan mı avlıyor abi bunlar?
Sadece tavşan.
O yüzden tavşancı diyorlar.
Aynen.
He.
Ha, yetiştirirsen domuzdu yani yetiştirirsin var. Domuzdu avlar. Domuz kovalar getirir.
Domuzu da kovalar getirir.
Ama domuzu tabii alıştırırsın. Onu da alıştırırsın.
Araştırmaya bağlı diyorsun.
Alıştırmaya bağlı evet.
Hani o güzel bir erkeğimiz vardı ya.
Vallahi o boş olunca herhalde gezmeye gitti.
İnşallah gelir.
Gelir şimdi yapar gelir ya buradadır da.
Bir çağırsan gelir aslında o.
Öbür dişiyi saldıydım ya onunla gezmeye gittiler tahminim.
Gezmeye gitti onlar.
O takılıydı. Denizlim nasıl? Denizli horozu, horozu.
Denizli horozu mu?
Evet.
Ötmüyor mu?
Ötüyor öter.
Öyle mi?
Ötüyor. Daha yeni başladı ötmeye de ötüyor yani.
Geçen güzel dek geldi ya. Ötüşünü dinledik yani. Bunlar şey mi? Ne olarak geçiyor bunlar?
Valla bunları dolapçı mı diyorlar? Dolapçı diyorlar galiba.
Uçuralım bunu.
Uçuralım.
Şey getir. <clears throat> Ha, onu bağla. Gel, gel oğlum, gel, gel. Al, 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 al.
Simar, Simar. Çık, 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 çık. Simar. Simar.
Simar insan sevmiyor herhalde. <clears throat>
Simar getir oğlum.
Ya insana aykırı duruyor değil mi? Mal alışınca köpek.
Aynen.
Ama bu şey olacak. Kendini aşacak bu. Biraz özgüveni var.
Gelmiyor mu?
Var var.
Özgüveni geliyor. Şöyle
Aynen. O boğuş sıkıntı olmayacak canım.
güzel olacak.
Boğuş sıkıntı olmayacak.
Senin isim ne abi? Mestan. Bu da Simar mı? Simar kaç aylık?
Mestan'ın köpeği bu. Mestan'ın köpeği benim köpeğim de.
8 aylık.
8 aylık mı? Maşallah, getir hadi.
Mesela şöyle baba.
Gel, gel.
Evet Özkan abi. Simar kaç aylık?
8 aylık.
8 aylık. Bu köpeği de beğendim ben. Güzel köpek. Koyunları bırakmıyor. Biraz önce drone'la çektik arkadaşlar.
Evet, hayvan alışkın aynı.
Alışkın yani, güzel köpek. Bu kimin yavrusu?
Bu Heybetli'nin yavrusu.
Gel şöyle oturalım. Heybetli.
Evet.
Gel. Aferin oğlum. Maşallah gözlere bak ya. Koyunları seviyor musun sen bakayım? <laughs> Senin köpeğin bu. Kanki sana söylüyorum. <laughs> Senin isim neydi?
Oğlanın bu.
Mestan, Mestan. Mestan seviyor musun köpekleri, kuzuları?
Seviyorum.
Kaça gidiyorsun?
7'ye.
7. sınıfta mısın? Hı hı. Maşallah.
Geleceğin tecir olacak mesela değil mi?
Geleceğin teciri mi? Tecir ne oluyor?
Hayvan alıp satacak.
Hayvan alıp satacak. Sen de eskiden bayağı köpek üretmişliğin vardır abi.
Ürettik tabii canım. İyi köpekler ürettik.
Bilindik bir köpek var mı?
Aynen. Simar'ı ben ürettim.
Denizli'deki.
Denizli Simar üreten sahibi benim yani. Ben ürettim, ben yetiştirdim.
Evet.
Sonra İzmir'e verdim Deniz Baki'ye, çiftliğe. Sonra geri geldi. Tekrardan geriye gitti. Öyle işte.
Ama internette pek şey olmadığından.
Hatta İzmir'de aynen yani bizde reklam işi yok.
Reklam olmadığından bilen yok diyorsun. Evet.
Tabii soyu İzmir'de devam ediyor. İzmirli Özgür kardeşim de var, onlar devam ediyor. Yine Simar'ın soyu var.
Simar'ın soyu devam ediyor diyorsun.
Simar'ın soyu var yani.
Maşallah.
Bunların da damarı Simar'a dayanıyor yani. Simar soyu. Bunlar Simar soyu.
Maşallah. Koyunu hiç bırakmıyor arkadaşlar. Gerçekten seviyor.
Aynen, sürüyü sadık. O yüzden iyi yani. Hepsi de sürüyü sadık bunların yani. Sürünün için zaten doğuştan sürüde alışkın olduğu için, yetiştiği için sürüyü sadık hayvanlar yani.
Yetiştiği için. Aynen, çok güzel ya. Evet Özkan abi, var mı söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şey?
Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun. Çok memnun oldum. Her zaman buyurun gelin.
İnşallah.
Kapımız her zaman açık Allah'ın izniyle. Her zaman buyurun gelin.
Bir de Özkan abim yaylaya çıktığında gidelim bir gün yanına çekelim.
Sağ olun. Ha, yaylaya da buyurun gelin.
Yollar nasıl?
Yollar iyi ya, iyi.
İyi mi?
İyi iyi.
İnşallah.
Buyurun gelin yani her zaman.
Bizi tekrardan davet eden insanlar çok oldu.
Her zaman bekleriz.
Bir gelmek lazım o zaman.
Buyurun gelin, buyurun gelin.
İnşallah.
Hem orası daha iyi olur.
Şimdi çay mı demledik?
Çayımız var. Hazır.
Dışarıda mı?
Aynen.
Bir onu da çekelim mi?
Çekelim.
<laughs> Arkadaşlar görsünler. <laughs> Müsait mi ora?
Müsait müsait.
Tam bekar, evet, nasıl
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Çay mı içeceğiz?
İnşallah içeceğiz.
Maşallah.
Tamam.
<laughs> Yengemi çekme.
<laughs>
Şöyle alttan şurayı çekiver.
Onu keseriz ya.
<laughs> Görkem. Sıkıntı yok ya.
Çay sobası.
Maşallah. Hava çok güzel arkadaşlar. Şimdi bir çay içeceğiz Allah nasip ederse. Özkan abim, yengem çayı demlemiş. Eline sağlık. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Herkese selamlar, saygılar. Bizleri takip edip beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.